Tekrar buyurun.
Benim Zekeriya hocama sorum vardı. Zekeriya hocam, Kurban Bayramı adı altında topladıkları bazı paralar var ve bu paralarla birlikte Afrika'ya olsun kurban kesim yerlerine gönderdikleri paralar var. Yani et gönderiyorlar. Peki bu kadar Türkiye'de bu kadar insan açken niye bu paralar buradaki insanlara dağıtılmıyor da Afrika'ya gönderiliyor? Bu birinci sorum. İkinci sorum da burada olan kurban fiyatlarının ortalama fiyatları belli. Ama başka yerlerde yurt dışında mesela Kanada olsun, başka yer olsun buradaki kurban fiyatlarının fiyatı belli. Bu aradan yaptıkları rantlar var. Yani bu kadar kazandıkları paralar var. Bunların Müslümanların ne derece ölçebiliriz? Sorun bu kadar.
Hocam buyurun.
Efendim, kurban çevresinde oldukça arkadaşımızın ifade ettiği gibi rant olayı var. Deri meselesi. Şimdi ona eklendi. Eskiden sadece deri kavgası vardı. Şimdi eti de alıp gönderiyorlar. Nereye gönderdiklerini Afrika'ya diyorlar, Çeçenistan'a diyorlar, bir başka yere. Bu ne derece doğrudur? Bence bunlar pek doğru şeyler değildir. Eğer bunu yapıyorsa biraz yarı resmi, resmi kanallarla yapmak lazım. O ülkelere bir yardım yapılıyorsa. Değilse bu işin içerisinde başka işler var demektir. Mesela bunun bir devamı olaraktan Afrika'nın filan ülkesine okullar açılıyor. Ondan sonra o okullara da buradan yardımlar gidiyor. Ama benim Esenler'de bir sınıfta 80 kişi oturuyor. Esenler'e yeni bir okul yapmayı düşünmüyorlar. Fakat gidip Afrika'nın bilmem ne kabilesine okul yapıyorlar. O da yapılsın ama önce dinen de ahlaken de önce kendi mağdurlarımızı, kendi perişanlarımızı korumakla yükümlüyüz ve de sorumluyuz. Onun için deveye demişler boynun eğri, nerem doğru ki demiş. Onun gibi yani neremiz doğru ki kurban işlerimiz, diyanet işlerimiz de doğru olsun diyelim.
Peki, teşekkür ediyoruz. Başka var mı? Hemen arkadaşımıza.
Merhaba, ben Andaç Duru, İstanbul Kültür Üniversitesi İktisat Bölümü öğrencisiyim de. Genelde bu sorun biraz Osman Hocam'ı ilgilendiriyor da. Şimdi doğalgaz, elektrik, petrol, ulaşım zamları ve işsizlik her geçen gün artarken ve her geçen gün de örgütsüzlükten, tepkisizlikten ve bu durumu içselleştirmekten kaynaklı olarak bu durum artarken, yani öğrencilerin, insanların, yani Türkiye halklarının nasıl olur da bu kadar iyi olmaları, nasıl olur da bu kadar insancıl olmaları beklenebilir? Benim sorum buydu. Yani eğitim düzeyi belliyken bu ülkenin hala okulları olmayan yerleri varken, hala önlükleri olmayan insanları varken, bunu din istismarı yoluyla karşılayabilen ve bunun üzerine rant sağlayan kesimler varken, Şimdi bu duruma müdahale etmek varken, öncelikle başat aktör buyken, müdahale etmek varken biz de bu durumu içselleştirmekten yana değiliz üniversite öğrencileri olarak. Ve öncelikle çözülmesi gereken sorunun eğitimle ve örgütlülük olacağını düşünüyoruz. Osman Hocam iyi bir şey söyledi. Dedi ki yani ne kadar sendikalı var dedi. Özel sektörde doğrudur. Bu ülkenin toplam yani kayıtsız olabilir mi?
200 bin. 200 bin, 200 bin. Sadece özel sektör.
200 bin özel sektöre şey var.
500 bin de kamuda var.
500 bin de kamuda var. Peki toplam şeyin çalışan miktarının bu kadar fazla olduğu bir ülkede bu kadar örgütsüzlük ve bu kadar müdahaleci olmamak sebebi nedir? Ben bunu merak ediyorum açıkçası. Ve diğer yani sebebini biliyorum ama diğer arkadaşlar bilmesini istiyorum. Çünkü bizim öğrencilerin kayıtsız olduğunu düşünüyorlar ve kayıtsız yaratılmak istiyorlar. 1980 darbesinden sonra Kenan Evren'in dediği gibi açıkçası ben düşünen değil de yaşayan gençlik istiyorum dediler. Ve gerçekten yaşayan bir gençlik üretiyorlar şu anda. Kendi ideolojilerini yayıyorlar üstümüzde ve biz bunu kabul etmiyoruz ve biz bunların sebeplerini sorgulamaya da devam edeceğiz. Benim söz seviyem.
Hemen yanınızdaki arkadaşım. Yok mu? Tamam. Peki. Var mı başka? Burada bir arkadaşımız var. Evet. Hemen.
Merhabalar. Ben moleküler biyoloji ve genetik öğrencisiyim. Ezgi Cibali. İzin verirlerse bütün moleküler biyoloji genetik öğrencileri adına konuşmak istiyorum. Biz bu bölüme mezun olduktan sonra bankacı olmak için ya da maliyeci olmak için gelmedik. Ve bizim amacımız daha parlak, daha kırmızı domates üretmek değil, daha çok besin içeren domates üretmek. Ve şu anda bütün GDO'lara yasak koyuyorlar. Biz bu sefer yurt dışından bize imkanlar verildiğinde beyin göçü yapmış oluyoruz. Ama yasaklar koyarak hem üniversitelerde bölüm açıyorlar hem de yasak konuyor. Biz bu sefer Türkiye'de iş olanağı bulamıyoruz ve bankacı ya da maliyeci olmak, muhasebeci olmak istemiyoruz. Bu konuda devletimizden destek bekliyoruz, arkamızda olmalarını bekliyoruz. Teşekkür
Peki. Teşekkür ediyoruz. Başka var mı? Bir arkadaşımızı daha alalım. Tamam.
Ali'cim ben şuradaki bayan arkadaşın söylediği iki cümleye takıldım.
Tamam. Tabii.
Ya çözemedim ya anlayamadım. Dedi ki bayan arkadaş, askere yatırılan para çok fazla eğitime mi verilsin dediniz o manada.
Yok, o iyi dedi. Eğitime de verilsin dedi.
Yok.
Ben askere çok iyi bir şekilde para yatırımı yapılıyor. Devlet yapması gerektiğini yapıyor bu konuda. Eğitime de çok fazla paralar yatırılmasını istiyorum sadece.
De.
Bizim daha iyi eğitimler alabilmemiz için. Daha iyi projeler yapabilmemiz için, üretim için uygulama gerekiyor. Uygulama yapabilmek için çok iyi projeler sunmamız gerekiyor. Çok iyi, iyi projeler üretebilmemiz gerekiyor öncelikle. Onları üniversitelerde öğrenmemiz gerekiyor.
Peki.
Fakat onları üniversiteler değil,
Tamam.
Türkiye'miz bile o masrafların altından kalkamaz.
Teşekkür ediyorum. Cevap? Tamam.
Bunu demek istedim.
Şimdi
Bütün olay üretmek, paylaşmak, paylaştırmaktır. Evvela üretimi gerçekleştireceğiz. Sonra adam gibi <clears throat> paylaşacağız. Bunun için de ekonominin kayıtlı olması lazım. Şimdi devlet bütçesine geldiğiniz zaman Türkiye'de bütçenin %40'ı faize gidiyor. Faize gidiyor. Yani eğitimden de fazla, güvenlikten de fazla, adaletten de fazla, hepsinin toplamından fazla. Neden? Çünkü Türkiye üç kağıt ekonomisiyle yönetiliyor. Ekonominin bir üretim yanı var. Size biraz önce verdiğim yumurta örneği. Bir de parasal yanı var. Parasal yanı izafi. Ama üretim yanı somut. Şimdi matbaada yumurta basamazsın. Ama para basarsın. O halde neyi izleyeceğiz? Üretim yanıyla parasal yanı arasındaki ilişkileri izleyeceğiz. O ilişkiyi gördüğünüzde zaten tespiti yapıyorsunuz. Türkiye ekonomisi üç kağıt ekonomisidir. Üç kağıda dayalı bir ekonomidir. Döviz, faiz, borsa. Onun için bütçeniz açık verir. Bütçe açık verdiği gibi ödemeler dengeniz açıktır. Dış ticaret dengesi açıktır. İşsizlik dolayısıyla istihdam dengesi açıktır. Bankaların pozisyonları açıktır. Merkez Bankası'nın pozisyonları açıktır. Hazinenin pozisyonu açıktır. Türkiye ekonomisine önden bakın açık, arkadan bakın açık. Türkiye ekonomisi striptiz yapıyor. Striptiz ekonomisi. Tabii bu striptiz ekonomisi dediğiniz zaman striptiz.
Ne kadar şeffaf ekonomi, fena mı?
Evet, striptiz dediğiniz zaman striptiz iki kelimeden oluşur İngilizce'de. Strip ve tiz. Yani tiz biliyorsunuz ses demek. Strip bant demek. Bizim Türkçemize striptiz müzik eşliğinde soyunan bayan olarak gelmiş. O zaman onun soyunması için bir de ne lazım? Müzik lazım. O halde Türkiye'de bu striptiz ekonomisi nasıl, hangi müzikle, hangi şarkıyla, hangi türküyle soyunuyor derseniz aklınıza ne gelir? Benim aklıma hep Halime gelir. Halime'yi karanlıkta bastılar, fistanını gül dalına astılar. Oh, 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 iyi ki de bastılar.
Hocam bir şey soracağım.
Halime'yi almışlar, dağa götürmüşler, tasallut etmişler. Biz de ona oynuyoruz, düğünde, dernekte falan oynuyoruz yani. Onun için gerçek neyse bu üç kağıt ekonomisiyle kalkınmış hiçbir ülke yok.
Şimdi bir dakika.